Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlere Outliner komutundan bahsetmek istiyorum. Outliner komutu Windows kısmından Outliner menüsünü bu şekilde açabilirsiniz. Outliner menüsü bizim sahne içerisindeki objeleri liste halinde görmemizi sağlayan bir komut. Şimdi B on üç dediğimiz buradaki yatağın ismi ve yatağın altındaki yastık, yorgan ve örtü gibi nesnelerin burada sıralı bir şekilde olduğunu görebilirsiniz. Bu sayede nesneleri gruplardan dışarıya, komponentten dışarıya çıkartabilirsiniz. Komponent dersimizi görmedik, diğer derslerde göreceğiz. E, grupta, komponentte gruba benzeyen bir oluşum. Onu daha sonraki derslerimde anlatacağız. Buradan siz istediğiniz bir nesneyi Outliner menüsünden tıklayarak seçebilirsiniz. Bu şekilde tıkladığınızda yine grubun içine veya komponentin içine girip buradan yorgan, yastık veya herhangi, herhangi bir nesneyi almak istiyorsanız bu şekilde alabilirsiniz. Veya sağ tıklayarak menüden Erase, Hide, normal SketchUp komutlarını bu şekilde kullanabilirsiniz. Outliner komutu bizim grup veya komponent içerisindeki nesneleri alt alta dizinler şeklinde görebilmemizi sağlıyor. Eğer siz karışık veya kompleks çizimlerle çalışıyorsanız bu şekilde buradan seçim yaparak bunları seçebilirsiniz. Outliner pratik bir komuttur. Yalnız dosyalar çoğaldığı zaman, yani şu ekran açıldığı zaman, şiştiği zaman dosya e, bu menünün kapatılmasını öneririm. Çünkü çalışmakta zorlanırsınız. Her e, ekranı döndürdüğünüzde Outliner kısmı okunacağı için burada bir yavaşlama söz konusu olacaktır. Outliner menüsünü bu şekilde kapatabilirsiniz. Menü, menüler var. İşte bu menülerin hepsi e, Windows kısmından açılabiliyor bu şekilde. E, siz bu menüleri alt alta koyduğunuzda otomatik olarak sıralı sistem bu şekilde görünecektir. Her menüye tıkladığınızda bu şekilde e, açılır penceresi gelecektir.